Bora'nın yaptığı ajanlıklarda kalmıştık. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Sanki az önce hiç yaşanmamış gibi arkadaşlar, tamam mı? Hiç yaşanmamış gibi yapalım. Ee, yetmiş altı. Tamam neyse. Çok da şey değil ya. Yayında çıkan kısa e, saçma sapan bir e, özür e, saçmalıktan dolayı özür dilerim hepinizden. Yeniden başlıyoruz. Yeniden başlıyoruz derken kaldığımız yerden başlıyoruz. Lütfen bana birisi e, nerede kalmıştık söyleyebilir mi bana? Nerede kalmıştık diye. Birisi yazsın arkadaşlar. Nerede kaldığımızı yazın da başlayalım tekrar. Evet, burada kalmıştık. Lütfen e, sizlere şöyle bir şey söyleyeceğim. Lütfen e, şey yapmayın. YouTube kanalını açacaktık. E, video kaydetmeyi, PlayStation kapattığım zaman video gitti. Unuttum kaydetmeyi. O yüzden tekrar o kısmı baştan alıyorum. Bir daha alıyorum. Haberiniz olsun. En baştan başlıyorum. E, yani en baştan baş, baş, başlıyorum derken Bora kısmına başlıyorum. Dediğim gibi arkadaşlar size attığım resimleri gördünüz. Bora ile alakalı az önce attığım resimleri gördünüz. Kendisi dediğim gibi e, kendisi bir ajandı. Bu onun kötülüğü anlamında söylemiyorum. Tamam arkadaşlar. Ee, tamam önemli değil arkadaşlar, gelsin ya, birisi bir şey dediği anda atarız, sıkıntı yok, uğraşmayın, boş verin. Boş verin arkadaşlar, yazmayın, boş verin, siktir edin ya. Dediğim gibi söylüyorum. Kendisi Nedimlerin açılan grubuna giderdi. Oradan bana bilgi toplardı. Abi Nedimler şöyle yaptı, bu grup ölü, bu grup şöyle, bu grup böyle. Bunlar var işte bilmem ne, her şeyini bana söylerdi. Benim zoruma giden ve benim anlamadığım şey şu. Yani zoruma gitmiyordu, ben bunu anlamıyorum. Sen kardeşim bir adamın arkasından iş çeviriyorsan o adamla kanka o, nasıl olursun onu anlayamıyorum ben. Yani ben bunu anlayamıyorum. Düşünüyorum ama benim aklıma vermiyor. Yani niye vermiyor? Çünkü benim bir karakterim var ama sen karaktersizsin. O yüzden aklıma vermiyor. Ben de karaktersiz olsaydım benim aklım e, el verebilirdi yani e, senin yaptığın şeye. Ama dediğim gibi e, ya bilmiyorum ya, lanet olsun bunlar nasıl insanlar. Bu arada az önce olan e, buraya geldiler bir şeyler yazdılar ya selamünaleyküm falan. Onlarla alakalı da bir şey söyleyeceğim. Bir arkadaşımız bugün onlara sabahleyin demişlerdi ki saat akşam şu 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 saatte e, gelin yayınınızı izleyin falan. Onlar da bizim artık sizle işimiz yok, ne izleyeceğiz falan demişlerdi. Az önce gördüğünüz gibi geldiler buraya yine selamünaleyküm, yok biz buradayız falan filan gibi yazışmalar. Yani hepsi yine burada takipteler ama sorsanız ee, şey sorsanız bizim onlarla işimiz kalmadı falan filan. Yani diyeceğim o ki he bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Ben ilk kimden başladım şimdi, Nedim'den değil mi? Nankör diyorum ya bunlara bak. Gruptan attım. Yeniden grubu aldım. Tuvalete gitsem sana haber vereceğim abi. Her dakikamı sana söyleyeceğim dedi. Arkamdan WhatsApp grubu kurup adminlerimi küfür ettiler. Şimdi diyecek ki ben etmedim. Etmediysen o zaman uyaracaktın. Benim için küfür ettikleri zaman uyarmıyorsan aynısıdır. Yani kabul ediyorsun o küfürüdür. O yüzden arkadaşlar demek ki ee, o yüzden arkadaşlar e, demek ki e, Eren bir dakika abicim, bir dakika durun bir konuşayım lütfen. O yazmayın lütfen arkadaşlar. Lütfen dinleyin bakın. Dikkat edin, az önceki ilk bölüm ne kadar güzel geçti değil mi? Çünkü niye kimse yazmıyordu ve dinliyordunuz. Ama şimdi yazmaya başlarsanız güzel geçmez. Çünkü niye? Hep ben konuşamam. Bakarım buraya ve anlatmak istediklerimi anlatamam. Unuturum. O yüzden yapmayın. Yazmayın ki ben de düzgünce anlatayım arkadaşlar. Güzel güzel e, halledelim. Ama ben her dakika oraya bakarsam aklımdakini unutuyorum ve konuşamıyorum. Lütfen yazmayın. Lütfen.
Şimdi diyeceğim gibi. Ee, ne diyordum? He. Bakın nankör. Nankör Nedim'e geçtik. Bora'ya gelelim. Bak anla, yaptıklarını gördünüz. Nedim'e köpek, alma o şerefsizi, bilmem ne falan filan. Bunların hepsini gördünüz. Hepsini size resimlerle attım. Hepiniz de izlediniz bunları. Onun dışında onun grubunda olan her şeyi bana söylüyordu gelip. Çünkü ajandı. Ee, işte şöyleler böyleler örü grup bilmem ne bunları alma falan. Bunlar da tamam. Şimdi ben bu adamı dört kere gruptan attım mı? dört beş kere attım. dört beşinde de bana Onur abi işte al beni falan filan dedi mi? Dedi. Her birinde kıyamadım mı? Kıyamadım. Peki size söylüyorum. Ben bu grupta arkadaşlar tamam yufka yürekli olduğumu biliyorum. Kimi ben beş kere atıp da ya da altı kere atıp da tekrar almışımdır. Atalım. Kim olabilir? Mehmet Aydoğdu diyelim mesela. Tamam mı? Bora diyelim. Hadi Nedim diyelim. Nedim'i de çok atmışımdır. Şimdi Nedim'in son özelliklerini saymayayım. Nedim'i ben zamanında niye hep attım attım aldım? Çünkü seviyordum. Mehmet Aydoğdu niye hep atıyorum atıyorum alıyorum? Çünkü seviyorum. Peki Bora'yı niye hep atıp atıp aldım? Çünkü seviyordum. Yani bir insan atıp atıp alıyorsa, peki bir şey söyleyeceğim. Hiç tanımadığım bir adam geliyor buraya bir şey konuşuyor değil mi? Atıyoruz. İki gün sonra abi ben bir şey umursuyor muyuz? Hayır. Çünkü niye? Bizim için bir önemi yok. Bizim için önemi olan adam tekrar aldığımız adam. Çünkü niye? Seviyoruz adamı. Yapmasın diye uyarıyoruz ama sevdiğimiz için geri alıyoruz. Ama lanet olsun. Nankör bunlar. Bu şerefsizler anlamazlar sevgiden. Adamı dört kere beş kere attık. Aldık, doğru mu? Batuhan. Lütfen abicim yapma ya. Bir şey konuşuyorum karı Mehmet yazıyorsun ya. Vallahi yemin ediyorum bak kapatmak geldi aklımdan. Kapatıyordum, yemin ediyorum kapatıyordum, vazgeçtim. Çünkü diğer izleyenlere haksızlık olacak diye. Vallahi kapatıyordum bak. Yapmayın şunu. Adamı attık. beş altı kere aldık. Hepsinde. Geldi play, e, o turnuva vardı. Turnuvada gitmiş birisiyle takımını değiştirmiş coins karşılığında. Böyle bir şey yasaktı. O, olmayacaktı. Abi bilmiyordu falan dedi. Tamam dedik. PlayStation dört turnuvamız başladı. Dikkat ediyorsanız son günlerde maçını yapmayan tek bir takım vardı. Kimdi? Maçını yapmayan tek takım Beşiktaş. Çünkü niye? PlayStation dördünü de almamıştı. Ne yaptık? Bekledik. Başkası olsa atardık. Başkalarını attık mı? Attık. Adam bütün iki üç maçını yapmış, diğerlerini yap- yapmamış. Ne yaptık? Attık. Ama bu hiçbir maçını yapmamış. Ne yaptık? Atmadık. Çünkü niye? Değer verdik. Önem verdik. Ha, bir yerlerde duyuyorum, görüyorum. Diyor ki bundan sonra yazanı, bu saatten sonra yazanı banlıyorum. Bakın on dakika atıyorum demiyorum. Sayfadan ve şu an şuradan direkt banlıyorum. Direkt banlıyorum. Ee, ne, ne diyordum? PlayStation. Bir yerlerde gördüm mesajlar yazmış bir şeyler. Diyor ki şey diyor. Ee, ben mi ona dedim beni işte al, kendi istedi beni bu kadar beklemek. İşte adi işte işte nankör işte, anladınız mı? Nankör. Nankör ne demektir? Nankör bu demektir işte.
Yani ulan sen bana para mı kazandıracaksın be şerefsiz? Sen bana bir şey mi kazandıracaksın? Ben seni ne yapayım? Benim senin güler yüzüne mi şeyim var? Ben seni sevdiğim için üzülme diye PlayStation dört alacaksın, hevesin kırılma diye bekledim. Maçını yapmadın, bekledim. Abi bu hafta alıyorum dedin, almadın, bekledim. Bu hafta annemle gidiyoruz alıyorum dedin, almadın, bekledim. Abi çarşamba dedin, sıkıntı yok dedim. Beklerim ben. Ben sana bunları yaptım. Ben sana geldim. Bak ben sana o kadar kişiyle kavga etmene, küfürleşmene rağmen ne yaptım? Ben sana geldim, FIFA e, grubu açtık. Şu anda çok iyi gidiyor. FIFA grubuna admin yaptım. Ben kolay kolay kimse admin yapmıyorum. Sen o kadar küfürle elli kere atılıp gelmene rağmen seni admin yaptım. Ama sen bana karşılığında ne verdin hediye olarak? Şimdi arkadaşlar karşılığında bana hediye olarak ne verdiğini görmek istiyor musunuz? Şimdi size resmi atıyorum, bekleyin. Karşılığında hediye olarak bana ne verdi? Göstereceğim şimdi size. Bekleyin arkadaşlar, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Karşılığında bana hediye olarak ne verdi göstereyim ben size. İşte karşılığında bana hediye olarak şunu verdi. Sizin için şunu hemen internet sayfa şey internet sayfasına diyorum. Şuraya yükleyelim onu. Bir dakika. Sizler daha iyi görün, bir an önce şey ulaşabilirsiniz diye. Sizler için yükleyelim şunu. Bu arada lütfen yazmayın, yine söylüyorum. Yazmadığınız için de teşekkür ederim. Ee, bir dakika arkadaşlar, bekleyin. Şuradan dosyayı seçeyim. Siz daha iyi görün diye. Evet, şu an basıyorum, yükle diyorum. Şu an internete attım. Evet, link geldi. Alın arkadaşlar, karşılığında o kadar adminliğime, beklememe, bilmem neye, herkese karşıma almama falan rağmen bana karşılığında bunu aldı hepiniz. Yani bana karşılığında verdiği bu. Hepiniz görün yani bunu. Hepiniz bunu görün. Şimdi arkadaşlar bakamayanlar için okuyorum. Bakın birisiyle konuşuyor. A Q Onur abi dedik şerefsiz çıktı. İbne bana diyor. Ben ona çıkayım dedim, girmeyeyim dedim lige. Gir dedi. Şimdi laf yapıyor. Adam değilmiş A M K. Yani karşılığında bana bunu verdi. Yaşı kaç? Benim yaşım kaç? Yaptıklarım ortada. Karşılığında bana bunu verdi nankör köpek.
Yani düşünüyorum. Şu anda o iki üç saniye durdum ya, o an ne düşündüm biliyor musunuz? Yani ya bana bunun bir şey demesi önemli değil. Ben bunu bir daha nerede göreceğim? Umurumda değil. Bunun bir annesi var. Bunun bir babası var. Bakın PlayStation dört almışlar çocuğa. Kimsenin şu an durumu yok. Türkiye'de biliyorsunuz ekmek parası çok zor kazanılıyor. Adamlar o şartlar altında buna gitmişler, PlayStation dört almışlar. Yani değer veriyorlar buna. Ama bu çocuk nankör ve böyle bir çocuk. Ve bu çocuk Atatürk'ün, Atatürk'ün atamızın ülkeye emanet ettiği gençlerden bir tanesi. Size yalvarıyorum. Size gerçekten yalvarıyorum. Lütfen böyle olmayın. Bana olmayın değil. Benimle kavga edin, sıkıntı yok. Ama nankör olmayın. Bakın nankör olmayın. Allah'ın affetmeyeceği iki tane şey var. Bakın Allah'ın affetmeyeceği, bana diyor ki Allah her şeyle gel ben affedeceğim. Affederim. Ama seni iki şeyle affetmem. Bir kul hakkı, iki iftira. Anladınız mı? Bu kul hakkı işte. Şu yaptığı kul hakkı. He, ona yine söylüyorum. Senin yaşın daha ufak şu anda. Sen şu anda belki fark etmiyorsun. Ama şu an ergenlik dönemine giriyorsun ve eğer bunu yaparsan, eğer sen bunu yaparsan hayatın böyle böyle olacaksın. Hayatın hep böyle gidecek ve hayatın böyle olursa da yazık annene babana. Kendini değiştir. Benimle yine görüşme. Ben zaten işim olmaz. Ama benden sana o kadar nankörlüğüne rağmen son bir abi tavsiyesi: kendini değiştir koçum. Tamam mı? Kendini değiştir. Eren yok göstermeyeceğim abicim. Bak ne diyorum sana. Gerçekten yani tamam boş ver kalsın. Kalsın. Ne kadar şerefsiz olduğunu ben biliyorum. Boş ver. İnsan izine çıkamayacak duruma gelirler. Yani o da iyi bir şey değil, anladın mı? Ben de kafamı koyduğum zaman rahat etmem. Ben bunlar gibi değilim. Ne kadar zarar verirse öyle değil. Ben yemin ederim şu an kafamı koyayım. Ya biz bunu yaptık ama böyle böyle falan olurum ve uyuyamam. O yüzden boş ver kalsın. Bu gösterdiklerim sadece yüzde on ve yüzde yirmi. Sadece yüzde on ve yüzde yirmi. Size söylüyorum yani o kadar. Lütfen bak lütfen neden rica ediyorum yapmayın. Şimdi gelelim. Şimdi gelelim arkadaşlar bir sonrakine. Batuhan Gündener. Evet az önce de Facebook'tan şey link paylaşacağım zaman şöyle bir yine bakalım. Az önce Facebook'tan bana bir anda mesaj gelmiş. Mesajı kim atmış bakalım. Nerede çocuk? Bir dakika. Ali Şahin Çelik. Bakalım. Yaşına bakalım. Nasıl bir çocuk bakalım. <laughs> on beş yaşında falan bir bebe. Attığı mesaja bak bak bak. Bak bak mesaja bak. Sen kimsin? İşte bilmem nerede oturuyoruz, adres ver bilmem ne. yirmi kişiyle geleceğim. Sen de topla getir arkanı Beylikdüzü'ne. İşte Beylikdüzü çarşamba pazarına gel falan filan diyor. Batuhan'a karışma seni mahvederim. <laughs> Lan on beş yaşında bebe.
S Y S beş. Tamam, lütfen yazmayın. Lütfen yazmayın. Fazla da konuşmak istemiyorum çünkü yirmi kişiye gelip beni dövebilir on beş yaşındaki bebe. Ama yani şunu da söyleyeyim. O on beş yaşındaki bebe şunu bilmiyor yalnız. Oturdukları yerde benim kardeşim oturuyor. Yani onların Beylikdüzü'nde oturuyorlar ve benim erkek kardeşim orada oturuyor. Yani bunlardan birini sokakta görsek şu an haberi yok. Üniversite okuyor çocuk. Ve söylemiyor hani okul okul falan. Yani ben bunlardan birini söylesem elbette Beylikdüzü çok büyük bir yer değil. Bunlardan birini görse iki tane tokat atar evine yollar yani. Yani onlara şimdi söylüyorum, izliyorlar, akıllı olsunlar. Aynı yerde oturuyorlar. Onlar da iyi biliyor. Toplantıda zaten İstanbul'da görüşmüşlerdi. Hemen hemen iki üç sokak var ve kardeşim Emir'in haberi yok bunlardan. Yani sizi alıp orada iki üç tane tokat atıp rezil eder. Aklınız başınıza gelir. Ama buna gerek yok. Söylüyorum size, aklınızı başınıza alın siz de. Şimdi bir gelelim Batuhan'a. Şimdi bu arkadaş ne demişti arkadaşlar geçen gün? Ne demişti? Şöyle bir şey demişti. Hemen şunu kaydedelim bir dakika. Tekrar kaydedelim. Bu arkadaş ne demişti? Yok geçen gün bir şey yazmıştı. Yok ben bu grubu bir, işte biz kurduk bilmem ne, emeklerim haram olsun falan öyle bir şeyler demişti değil mi? Evet, şimdi bir resim dağıtıyoruz. Şimdi bakın şu resme. Şimdi şu resme bakın. Grubu o kurmuş ya, yani benle beraber kurmuş ya. O yüzden şu resme bakalım. Şimdi okuyamayanlar, bakamayanlar için söylüyorum. Bu resim iki bin on üçün Ağustos'unda, yani bir seneden fazla zaman önce ben ona göndermiştim. Demişim ki FIFA iki bin on üç online turnuva yapıyoruz. Hatta sayfa kurduk. Sayfa kurduk yani sen değil biz kurduk. Ama altmış dört kişiyi tamamlayamadık. Sen o sayfadan birkaç reklam yapsana. FIFA oynayanlar falan filan katsın bu sayfa. Tamam, PlayStation üç değil mi diyor bana. Evet evet otuz kişi eksik diyorum. O da senin mi sayfa Onur abi diyor. Yani kendi kurmuş olsa zaten bilir. Ben dedim ki evet benim diyorum. O da diyor ki işte falan filan bir şeyler bir şeyler. Yani burada kimin kurduğu belli. Sayfayı ben kuruyorum. Sonra gruba gidiyoruz ya, grubu da ben kuruyorum. Bunun bahsettiği ne biliyor musunuz? Ben onlar gibi nankör değilim ha. Ben size söyleyeyim bunun bahsettiği ne. Bunlar, ben onlar gibi nankör değilim, anlatayım. Bunun bahsettiği şu. Bunun tanıdığı çok vardı. İşte bu, ben tabii o zamanlar bilmiyordum. O ustasıyı tanıyorum falan filan diyordu ama tanıyorum dediği grupta bir tane bir çocukmuş la bu. Hani nasıl grupta bir sürü çocuk velet var. Bu da onlardan biriymiş. İşte falan abi dedi işte on beş bin kişilik bilmem kim yer var falan filan işte bilmem ne, orada reklam yapalım. Tanıyorum dedi adminine. Kim dedim admini? İşte böyle böyle. Dedim bana Facebook linkini ver çocuğun. O ustasının. Verdi. Ben Batuhan'dan haber bekliyorum. O resimler de var. Ne oldu işte, ne yaptığını hallediyorum abi, yazlıktayım abi, internetim yok abi, şu abi bu abi falan böyle şeyler yapıyor. En sonunda ben gittim konuştum onunla, Oğuz'la. Dedim turnuva yapacağız. O dedi tamam seve seve dedi işte falan yardım ederim ben sana falan. Çocukla öyle bir konuşmamız oldu. Batuhan da sonradan işte grubumuza başka gruplarda bir iki tane reklam yaptı. Hani işte gelin beyler turnuva var falan filan. Yani bakın yine aşağılamıyorum. Sağ olsun, Allah razı olsun yaptıklarından. Ama şunu anlamıyorum. Grubu ben kurdum da. Ulan madem grubu sen kurdun. Hadi diyelim ki yalan zaten. Az önce resimde belli kimin kurduğu da. Hadi diyelim ki öyle. Niye peki bu grupta kimse seni tanımıyor ya?
Grup kurulmuş, altı yedi ay olmuş. Seni kimse niye tanımıyor ya? Ya ben şimdi düşünüyorum. Birisi acaba Onur abi yazsa gruba herkes kim olduğunu bilir. Batuhan yazsa kim tanır lan seni? Nasıl grup kurdun? Yani grup kurdun hangi emeğin? Emeklerim haram olsun. Hangi emeğin haram olacak lan? Sen kimsin ki senin emeğin haram olacak? Seni tanıyan bir adam mı var? Hangi emeğin bana haram olacak? Söyleyelim. YouTube'da senin bir tane videon mu var lan? YouTube kanalı açtık. YouTube'da senin bir tane videon mu var? Var. Ne videon var? Senle benim maçımız var. Kim çekti? Ben çektim. Kim koydu? Ben koydum. Kim oraya yorum yaptı? Ben yaptım. Senin nerede emeğin var? Sen bana YouTube kanalında bir tane video bana söylesene. Bu video benim desene. Diyemezsin. Sen bana gelip de desene. T P O'da ben bir tane turnuva düzenledim. Diyemezsin. Bana desene abi ben şurada bir şey yapmıştım seni. Diyemezsin. Senin hiçbir emeğin yok. Anladın mı? İnsanları yalan konuşmayacaksınız. Efendi olacaksınız, adam olacaksınız. Kamil. Evet, şimdi Batuhan'la alakalı bir resmimiz daha var. Şimdi bakalım. Batuhan'la alakalı bir resmimiz daha var. Şimdi bu resme de bakalım. Bakın bu resmde ne diyor? Ben size açıklayayım. Abi bak, grupta üç kişiyi sevmedim, ikisi gitti. Biri Oğuzhan, biri Nedim. Bak, Nedim'i sevmedim diyor. Oğuzhan'ı sevmedim. Şimdi kanka takılıyorlar. Grup açıyorlar beraber. Kötülersem admin olabilirim. Onur abinin kafasına bunu nasıl sokabilirim? üç dört tane yandaş alırsam sokarım. E bunlar da zaten gerizekalı. Bunları nereye çeksen geliyorlar. Anladın mı? Hani bizi çekse de gelsek diye. Bunlar da arada kaynadılar. Yani mevzu bu beyler. Hepsinin ne kadar nankör olduğunu, başta Bora, ona yaptıklarımdan sonra bana dediği az önce gördüğünüz yaptıkları. Kendisinin aslında Nedim'in grubu hakkında her şeyi söylediğini, köpek olduğunu, şerefsiz olduğunu söyleyip de bugün kanka olduklarını. Nedim'in bunlar hakkında onları istemiyorum, Allah belasını versin bilmem ne dediğini. Abi tuvalete gitsem sana mesaj atacağım deyip de arkamdan iş çevirdiğini. WhatsApp grubunda benim adminlerime anasını bilmem ne yapayım, şey pardon bilmem nesini bilmem ne yaptım şerefsiz yazmalarını. Batuhan'ın grubu ben kurdum deyip de abi o sayfa kurmuşsun bilmem ne demelerini. Yani hepsini sizlere paylaştım. Şimdi siz diyeceksiniz ki peki Mustafa Nakipoğlu ve Samet Şören'le alakalı niye bir şey paylaşmıyorsun? Söyleyeyim. Bak. Gruptan ayrılabilirsin. Gruptan gidebilirsin. Sevmiyor olabilirsin. Her şey yapabilirsin.
Ama ama adam olacaksın, adam gibi gideceksin. O yüzden onlarla ilgili hiçbir şey paylaşmıyorum. Yani zaten bir şeyim yok paylaşacak. Çünkü niye? Konuşmuyor olabilirim, kırılmış olabilirim onlara ama onlar düzgün çocuklar. Ya belki ben öyle biliyorum ama ben şu an gördüklerim yani şu anda fazla bir şey görmedim. Gördüklerime göre konuşuyorum. Onlar düzgün çocuklar. Benim gördüğüme göre. He, onda şöyle bir şey var. Şöyle bir şey demişti. Onur abi ne derse ben onu yaparım. İşte Onur abi. Çocuklar düzgünce gittiler. Grup sahibi olmak istemiyor. Anladın mı? O yüzden gidebilirler. Ama hiçbiri böyle nankörlük ya biraz küfür de ettim falan. Ben küfür ettim derken bir şeyler de söyledim. Çocuk helal olsun lan. Bak buradan söylüyorum, izliyorsan helal olsun. Terbiyesini bozmadı. Yine bana yazdı. Ama helal olsun diyorum. Çünkü hakkını yemem çocukların. Diğer Samet de bir şey falan. Onun da bir şeyini görmedim. Ama o ilk diğer üçünü, diğer üç şerefsizi Foucault on bir sene